Diyoruz. MEF Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muhammed Şahin bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Şimdi bütün bunları konuşurken tabii adaylar bir yandan da teknik olarak işte o puan yetecek mi, buraya girecek miyim, sıralamama mı bakayım diyor. Bir yandan da farklı özelliklerini araştırıyor üniversitelerin. Çünkü şunun çok farkında artık. Evet, gireceğim bir yerde okuyacağım ben ama mezuniyet sonrası ne yapacağım? Hangi donanımla mezun olacağım? Her sene de farklı şeyler biraz öne çıkıyor. İşte girişimciliğe önem veren üniversite olsun, şunları katsın. Şu son dönemde sizce gençler hangi üniversitelere, onlara neler kazandıracak üniversiteyi tercih etmeleri lazım?
Öncelikle tabii birinci sırada halen İngilizce eğitim veren bir kuruma gitmeleri. Çünkü mezun olduklarında Türkiye'deki uluslararası şirketler, Türk şirketlerde, yabancı şirketlerde artık İngilizce bilmeyeni işe almıyorlar. Bir kere o hiç değişmeyen bir şey.
Evet.
Onun dışında eğitim kalitesi bu pandemi döneminde en çok sorgulanan, eğitimle ilgili sorgulanan ana unsurlardan biri eğitimin kalitesi. Yani bu kurum nasıl bir eğitim veriyor?
Evet. Hı hı.
Bunları sorgulasınlar. Biliyorsunuz TÜMA Türkiye Üniversite Araştırmaları memnuniyet anketi yapılıyor 2015'ten bu yana.
Memnuniyet araştırması yaptı.
Son 2 yıldır da işte online eğitim soruluyor.
Evet, o kategori de eklendi.
Evet, o kategori bu sene eklendi. Geçen sene ayrıca özel olarak online eğitim sürecini en iyi yöneten üniversiteler sıralamaları oldu.
Hmm. Evet.
Orada tabii geçen sene biz üniversite olarak birinci olduk.
Hı hı.
Online eğitim sürecini en iyi yöneten.
Çünkü MEF Üniversitesi kuruluşundan itibaren zaten bunu önceliklendirerek kurulmuştu.
Evet.
Hem Flip Learning, değil mi? Altyapısı buna uygun, baştan böyle kurulmuştu.
2014'te bizim tamamen flip learning, ters yüz eğitim sistemi. Bu ters yüz eğitim sisteminde içerik önceden öğrenciye dijital ortamda sunmanız gerekiyor. Bu içerik video olarak sunuluyor. Ders ne oluyor? Derste ne oluyor? Derste ise öğrenci aktif öğrenme ortamına kavuşuyor ve hoca moderatör rolünde orada.
Aktif öğrenme, öğrencinin sınıfta daha çok söz sahibi olması mı demek bir yandan da?
Yani evet, şimdi bakın bir şey söyleyeceğim. Şimdi ilk sorunuzda artık boş kalan şeyler oldu. Aklıma şimdi geldi. Bu Dünya Ekonomik Forumu geçen sene bir 2025 sonrası mezunlarda aranan özellikler. Yani sektör nasıl mezun istiyor?
Evet, bunları sıraladı.
10 tane madde sıraladılar.
Evet. Evet.
Bu sene onu revize ettiler. Birinci sırada analitik düşünme yeteneği diyor ve yenilikçiliği üst düzeyde olacak diyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani herkes analitik düşünecek. Sayısal, sözel fark etmiyor.
Yani sadece mühendislerin işi değil bu analitik düşünme.
Değil.
Sosyal bilimci de analitik düşünecek herkes.
Evet, analitik herkes tabii terimi herkes duymuştur çok ama aktif öğrenme ya da analitik düşünme, bunları bu maddeleri ezberleyerek olmaz. Derslere entegre edilmesi lazım.
Hı hı.
Eğitim öğretim sistemi buna uygun olması gerekiyor.
Yani öğrenci pasif değil, aktif bir şekilde öğrenme ortamına katılacak.
Evet. Evet, bunu olabilmesi için dersin içeriğini, çünkü şimdi içerik her yerde artık.
Evet.
Dersin içeriğini önceden öğrenciye sunmak gerekiyor. Biz bunu işte videolaştırarak veriyoruz 2014 yılından bu yana.
Evet.
Sonra 2016'dan sonra tüm dünyada yapay zeka destekli adaptive learning, adaptif kişiye uyarlanabilir eğitim kapasiteli dijital kitaplar gelişmeye başladı.
Evet.
Öğrenciyi yönlendiren. Mesela 2016'dan bu yana da bu platformları kullanıyoruz biz. Ve bu adaptive learning uyumlu platformları da kullanan Türkiye'de tekiz.
Hı hı.
Kurumsal olarak kullanan.
Hı hı.
Yani öğrenciler adına biz satın alıyoruz. Orada ne var ne yok tüm platformu satın aldık biz.
Hı hı.
3 yayın evinin hem de bir tane değil.
Evet.
3 yayın evinin hepsini kullanıyoruz. Yani bunun yanında neler oluyor dünyada? Özellikle pandemide en çok konuşulan tüm dünyada, yani Google'a baktığınız zaman eğitim öğretim modellerinde flip learning konuşuluyordu. Ters yüz, birincisi de o geliyordu.
Evet, ters yüz öğrenme. Hı hı.
Ondan sonra bu içerikler, dijital içerikler, yapay zeka destekli kitaplar.
Hı hı.
Ondan sonra kitlesel eğitim platformları var biliyorsunuz. Coursera, edX gibi.
Evet, evet.
Yani burada dersler de var. Harvard, Stanford ve MIT'nin geliştirdiği bu iki platform özellikle.
Hı hı. Yani hangi üniversitede olursan ol, gir oradan bir ders al, kendini geliştir dediğimiz o platformlar.
Tabii ki. Evet. Bu platformları derslere entegre edelim'i konuşuyorlar şimdi. Ne demek derslere entegre edelim?
Hı hı.
Artık öğrenci oralardan ders alsın, biz saydıralım.
Hı hı.
Yani bu daha yeni 2-3 aylık bir konuşma. MEF Üniversitesi bunu bu sene 3.
Evet, evet.
senemiz.
Daha modüler yapı. Yani siz 3 yıldır bunu yapıyoruz diyorsunuz.
Evet.
Yani oradan aldığı dersi transkriptinde sayıyor muydunuz?
Sayıyoruz.
Hı.
Diyoruz ki belgeyi getirirseniz geçtiğinize dair hiç sorgusuz sualsiz.
Tamam. Ben almışım zaten oradan. İşte dünyanın en iyi hocalarından birinden girişimcilik dersini almışım.
Evet.
Bir de almak istemiyorum. Bunu saydırabilir miyiz?
Evet, kesinlikle.
Zaten okey diyorum.
Yani orada şöyle bir zorunluluk var. Sadece isteğe bağlı değil bizde.
Hı hı.
Alan dışı seçmeli derslerinin %20'sini öğrenci oralardan seçmesi gerekiyor.
Bunu çok önemsiyorsunuz. Hep de söylüyorsunuz her buluşmamızda.
Evet.
Alan dışı, alan dışı. Çünkü sadece kendi odaklandığı alan değil, aslında onu farklı kılacak olan diğer alanlardan da ne kadar beslendiği.
Kesinlikle, yani vizyonunu genişletiyor o şekilde.
Tamam. Hı hı.
Dünyada olan biteni, yani alanın dışında dünyada neler oluyoru oralardan takip edebiliyor öğrenci.
Hı hı. Hı hı.
Yani onun için bu çok önemsiyoruz. Bu sene mesela şey satın aldık tüm öğrenciler için. edX'ten 700 sertifika satın aldık. Artı LinkedIn Learning, biliyorsunuz bu hem daha çok iş çevresi kullanıyor.
Hı hı.
Orada 17.000 kendini geliştirecek video var.
Hı hı.
17.000. Bunu tüm öğrenciler için 5.000
Öğrenci de bu bilinci geliştirmek de önemli. Hani aldık, yaptık, ettik, sunduk da bir yere kadar. Yani öğrencinin onu istediğiniz eğitim ortamına koyun, o iştahla onları tüketecek hale gelmesi, nasıl tüketeceğini bilmesi, o öğrenme aşkıyla evet ben bunları öğreneyim, burada da böyle bir imkan var, değerlendireyim bunu demesi, o bilince ulaşması da aslında önemli. Bunun için de bir şeyler yapıyorsunuz sanırım.
öğrenci alıyor ve ne verirseniz alıyor. Yeter ki size güvensin, verin.
Doğru. Hı.
Bakın bizim geçen sene 2000 hazırlık saymasanız 3000 öğrencimiz vardı. Bir yıl içerisinde 3200 sertifika aldılar. Bu uluslararası. Düşünün. Yani zorlama olmadan bu.
Hı hı.
Bunun 500'ünü ders olarak saydırdılar.
Hı hı, hı hı.
Yani öğrenciye sunduktan sonra öğrenci onu almasını biliyor. Bir şey söyleyeceğim. Mesela geçen sene Temmuz ayında tüm dünya kapalıydı değil mi? Yani iş çevreleri kapalıydı.
Evet, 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 evet.
Mezunlarınız ne oldu?
Ne oldu?
Yani bu sistemle yetişen mezunların durumu ne oldu?
Hı hı.
İşsiz mi kaldılar? Yani ülkemizde de biliyorsunuz yani resmi rakamlar her 3 üniversite mezunundan biri işsiz deniyor.
Hı hı.
Geçen sene mezunlarımızın %85'i ilk 2 ayda işe girdiler.
Hı hı. Hı hı.
Yani profesyonel hayatlarına devam ediyorlar. Bunun %75'i doğrudan işe girdiler. %9'u da onu da bir yüksek lisans programına, yani uluslararası üniversitelerde büyük bu şekilde sonuçlarını açıklıyorlar.
Eğitime devam ediyor.
Mezunlarımızın şu kadarı ya bir işe girdi ya da bir işte yüksek lisans programına devam ediyor.
Hı hı.
Biz ayrı ayrı veriyoruz o sonucu. %85'i, 84-85'i profesyonel hayatlarına başladılar.
Şimdi şu konuşuluyor ya, biraz önce dediniz ki işte sadece sayısalcıların derdi değil analitik düşünme. Hangi alanı seçersen seç, analitik düşünme, aktif öğrenme, bunlar bekleniyor artık dediniz.
Evet.
Yapay zeka, girişimcilik, bunlar da biraz böyle oldu. Hani sadece mühendislerin değil, her alanda konuşur hale geldik. Siz bununla ilgili özellikle yapay zeka ve girişimcilikle ilgili yan dal programları açtık dediniz.
Evet. Evet.
Biraz bunu anlatır mısınız bize?
Evet, yapay zeka dediğiniz gibi aslında cevabını verdiniz siz. Yapay zeka yani sanki mühendislerin işiymiş gibi algılanıyor.
Hı hı.
Öyle bir şey yok. Yapay zeka herkesi ilgilendiriyor. Her alanı ilgilendirecek. Toplum 5.0, Endüstri 5.0 dediğimiz dönem aslında robotlarla insanların birlikte çalışacağı dönem.
Tabii. Hı hı.
Bu ne demek? Robotlar dediğimiz yani komut verdiğimiz robotlar değil. Yapay zeka ile donatılmış robotlar.
Tabii.
Kendi kendine karar veren robotlar. Zaten korku da ya, ileride bu robotlar bize ne yapacak sonra? Yani insanlık tarihine son mu verecek?
İşte evet, yani bunu da konuşmayalım değil mi artık yani?
Evet. Yok yani işte onlardan daha iyi olabilmenin yolları var.
Evet. Hı hı.
Yani onları, yani teknolojik gelişmeleri durduramazsınız. Geciktirebilirsiniz. Ama durduramazsınız. Bir gün sizi de durduramazsınız.
Adapte olmayabilirsiniz ama durduramazsınız. Günün birinde adapte olursunuz.
Sizi ezer bir gün geçer gider.
Hı.
Onun için ona en azından adapte olun. Yani şimdi biz ise genel şudur, benim öğrencilerime hep Darwin'in sözüdür o. İşte hayatta her zaman zekiler, tam hatırlayamayabilirim.
Hı hı.
Ayakta kalmaz.
Değişime ayak uyduranlar.
Değişime ayak uyduranlar. Ben diyorum ki değişimi siz gerçekleştiren olun.
Hı.
Değişimi siz gerçekleştirin.
Yani ayak uydurmaktan ziyade o değişimi başlatan olun.
Evet.
O kıvılcımı yakan siz olun.
Öngörün, geleceği öngörün. Aynen. Yani geleceği öngörün. Ona göre o değişimi siz gerçekleştirin.
Hı hı.
Biz bu sene tüm 15 tane bölümümüz var. Yani psikolojiden hukuka kadar, mühendisliğe kadar, mimarlığa kadar, eğitim fakültesi, iktisadi idare vesaire. Şimdi bütün bölümlerimizi kapsayacak yapay zeka yandal programı kurguladık.
Hı hı.
Tüm bölümleri ilgilendiren. Artı bir de girişimcilik.
Hı hı.
Yani öğrenci bir tanesini seçecek, her öğrenciye uygun.
Hı hı.
Ha bunun yanında öğrenci tabii bu yetmiyor yine. Yandal yaparak yetmiyor. Yine alan dışına geliyor. Alan dışı dersleri de yani ilgi duyabileceği, kendisini güçlendirebileceği başka alanlarda seçim yapması gerekiyor.
Hı hı. Psikoloji öğrencisiyim. Hangi alanda seçim yapayım? Ters köşe bir şey söyleyin bana. Psikoloji öğrencisiyim.
Vallahi bir kere bu yapay zeka herkesi ilgilendiriyor.
Hı hı. Bir yapay zeka yan dalı psikolojiye bile öneriyorsunuz.
Onun için yani ilk, evet bir kere kesinlikle girişimcilik, biz mezunlarımız zaten bize az öğrencimiz var. 3500 öğrencimiz var lisansta.
Hı hı.
Yani 3500-4000 olarak hep böyle devam edeceğiz. Yani girişimci olmaları yönünde zaten yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani kendi işini kursun, ülkesine, dünyaya katkı sağlasın.
Hı hı. Hı hı hı.
Bu şekilde öğrencilerimiz yetişiyor.
Yani herkesin kumaşından da bu çıkacak diye bir şey yok. O vizyonu alsın.
Yok tabii ki.
İstediği başka bir yerde de çalışabilir değil mi? Profesyonel hayatta.
Yani şöyle gireceği şirkete, kurum içi girişimcilik de var.
STK'da olabilir.
Tabii ki.
Yani bir STK'da böyle bir ülkenin, bir coğrafyanın kaderini değiştirecek bir sosyal girişimci de olabilir.
Hayır, bu kanala girer iş çalışmak için bu kanal içinde girişimcilikle ilgili bir proje geliştirebilir.
Hı.
Kurum içi girişimcilik var şirketlerde de.
Hı hı. Tabii. Evet, evet.
Yani yeter ki kafası ona uygun çalışsın. O şekilde yetiştirilsin.
Hı hı hı. Şimdi arkadaşların kafası o kadar karışık ki gelecekler tercih günlerinde siz de göreceksiniz. Bize de e-postalar geliyor, arıyorlar, soruyorlar. Tabii hem puan meselesi, sıralama meselesi bir o yönüyle karışıklar. Bir de bir yandan da işte hani siz sevmiyorsunuz geleceğin meslekleri denmesini, geleceğin konuları var, onlara odaklansınlar, meseleleri var, onlara baksınlar diyorsunuz.
Mesela.
Tercih günleri kapsamında hocanızla, öğrencinizle ne zaman kapıları açıyorsunuz? Şu an gelseler bulurlar mı sizleri?
Tabii ki yani 2 gün önce sonuçlar açıklandığı günden itibaren başladık biz.
Bütün üniversiteler kapılarını açtı sizlere arkadaşlar.
Ben de tabii ki tüm üniversiteler açtı yani.
Gidin ziyaret edin yerlerinde. Hı hı.
Evet yani sadece biz de herkes açtı.
Hı hı.
Hafta sonları cumartesi pazar da oradayız. Ben de oradayım mesela, kendim de tam gün oradayım.
Hı hı.
İsteyen öğrenci veliler bizimle görüşebilir. Üniversiteleri ziyaret etsinler olanakları varsa, İstanbul'daysa, yoksa online'la üniversitelerle buluşma platformları var. Diğer tüm üniversitelerde bu olanaklar var. Yani o kapsamda değerlendirsin, araştırsınlar. Öğretim üyesi profiline, özgeçmişlerine kadar baksınlar.
Özgeçmişlerine kadar hangi alanlarda çalışmış, ne yapmışlar, nasıl ödülleri var, nasıl makaleleri var, bu kadar.
Evet. Kesinlikle. Aynen, aynen.
Hı hı.
Yani eğitim çünkü, şimdi bakın araştırma, üniversite aslında eğitim ve araştırmadan oluşuyor ama araştırma ülkenin ekosistemiyle ilgili.
Yani bir üniversitenin bütçesini siz 10 kat artırsanız da o üniversitenin gidebileceği yer sınırlıdır. Ülkede böyle bir ekosistem yok ise, bir ekosistem dediğimiz birbirini destekleyen mekanizmaların olması, en başta tabii ki siyasetten etkilenmeyen sistemlerin kurulması, dışarıdan müdahalelere kapalı sistemlerin olması.
Doğru. Evet.
Yani yurt dışından nasıl bugün Amerika'da Silikon Vadisi'nde çalışanların 3'te 2'si yabancı. Bugün batılı ülkelerde de aynı şekilde birçok yerde. Ama mesela Asya ülkeleri çekim merkezi olamıyor. O zaman ne oluyor? Asya ülkeleri de uzun yıllardır, yani Çin, Japonya, Güney Kore uzun yıllardır Batı'ya sürekli öğrenci gönderdiler. Bugün Amerika'daki yabancı öğrencilerin, yani bir yıl içinde dönen yabancı öğrencilerin %44'ü hangi ülke? Çin.
Hı hı.
Bu halen bu böyledir. Güney Kore'de mesela Güney Kore Türkiye nüfusunun yarısı kadar nüfusu var.
Evet.
Ve teknolojik olarak da neredeyse Amerika'yla işte belli ölçüde yarışabiliyor kendi ölçeğinde.
Hı hı.
Ama Amerika'daki Koreli öğrenci sayısı 55 bin.
Hı.
Türk öğrenci sayısı 11 bin. İranlı öğrenci sayısı 12 bin. Ha, oraya gitmek gitsin ama geri getirecek ortamı yaratmamız gerekiyor.
Yaratmak lazım, evet.
Yani bu ülkeler teknoloji ve bilim transferini bu şekilde gerçekleştiriyor.
Hı hı hı.
Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurduğu zaman 1922'de çıkardı, 29'da çıkardı bu yasayı. Ecnebi memleketlere yetiştirmek üzere öğrenci gönderme yasasını.
Dönsün ve ülkesine de fayda sağlasın.
Dönsün. O dönemlerdeki bu gerçekleşti. Şu anda da var ama çok az sayıda gidiyor işte. Yani sıkıntı o. Ya ne diyorum, Çin bugün Amerika'yla neredeyse işte ticaret savaşı.
Bu anlamdaki bakış açısı, ülkenin oluşturduğu politikalar çok önemli değil mi eğitimdeki?
Evet.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
MEF Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muhammed Şahin bizimle birlikteydi. Kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından tekrar karşınızda olacağız.